Çizgili kasların kasılması sırasında meydana gelen değişimler ile ilgili seçeneklerde verilen grafiklerden hangisi doğru olamaz diyor bize. Şimdi arkadaşlar bu çizgili kasın yapısına bir bakalım. Bakın diyelim ki şu çizgili kas hücremiz şöyle. Arkadaşlar bunda e, şu enli olan çizgiler, e, bunlar ne diyoruz arkadaşlar? Z çizgileri diyoruz. Bakın Z çizgileri bunlar. Z çizgileri. İki Z arasındaki şu birim nedir arkadaşlar? Kasılma birimi sarkomer. Bakın şu ince olan iplikler nedir arkadaşlar? Bunlar aktin ipliklerdir. Aktin iplikler. Bu bant dediğimiz olay ne? Işık mikroskobunda arkadaşlar ışığı fazla geçiren veya az geçiren bölgeler işte açık ve koyu renkli bantlar şeklinde görülüyor. İşte bunları arkadaşlar bant olarak isimlendiriyoruz. Bir bakalım arkadaşlar bu bantlara da. Bakın dediğimiz gibi şurası ne? İnce olanlar aktin iplikler. Aktin iplikler. Şu kalın olanlar nedir arkadaşlar? Miyozin iplikler. Miyozin iplikler. Bakın şu iki aktin arasındaki şu açık renkli bant. Hangi bant arkadaşlar? Burası H band. Bu miyozinin boyu arkadaşlar. Bakın şu bant nedir? Bu A bandı. Miyozinin boyu A bandı. Şurası arkadaşlar nedir? Bakın miyozinle bu Z arasındaki şu birim. İki miyozin arası diyebilirsiniz. Çok önemli. Şurası nedir arkadaşlar? Burası arkadaşlar I bandıdır. Önce ne oluyor bakın? Akson buraya bağlanıyor ya. Burası da bir sinapstır. Akson ucundan arkadaşlar asetilkolin salgılanıyor. Motor uç plaktan. Buraya biz motor uç plak diyoruz. Asetilkolin salgılanıyor ve kas hücresinin zarı uyarılıyor ve burada arkadaşlar depolarize oluyor diyoruz. Derken e, kalsiyum iyonlar nerede depolanmış arkadaşlar? Sarkoplazmik retikulum. Yani çizgili kastaki E R'ye biz sarkoplazmik retikulum diyoruz. Yani endoplazmik retikulum. Bakın uyartı verilmesiyle beraber kasa ne oluyor? Kalsiyum iyonları ne yapıyor? Bakın sarkoplazmik retikulumdan nereye geçiyor? Sitoplazmaya geçiyor kalsiyum iyonları ve gidiyor arkadaşlar aktin miyozin arasına giriyor. Derken A T P az enzimi aktifleşiyor. Derken arkadaşlar kasılma bu şekilde başlıyor diyoruz. Bakın kasılmada e, ne oluyor? Onu da şeklini şöyle çizelim. Bakın kasılmış halini çizelim bunun. Kasılmış halini çizersek sadece sarkomeri çizmeye çalışalım. Bakın şu kasılmış hal. Şöyle çizersek. Değişimleri biz görelim burada arkadaşlar şekil üzerinde. Değişimleri görmüş olalım şöyle. Bakın arkadaşlar Z'ler birbirine yaklaştı. Z'ler birbirine yaklaşınca ne oldu? Sarkomerin boyu kısaldı. Demek ki arkadaşlar bakın kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır. Bu doğru.
Peki bantlara bakalım. Bakın H bandı ne yapıyor arkadaşlar? Kayboluyor. I bandı daralıyor. Bakın I bandının genişliği daralmış. Bunu da söyleyebiliriz. Arkadaşlar kaslarda biliyorsunuz. Bakın dinlenme sırasında e, sentezlenen A T P'deki fosfat kreatine aktarılır ve kreatin fosfat olarak aslında depolanmış olur. Kreatin fosfat sentezlenir yani ne zaman? Dinlenme halinde. Ama kasılma halinde ne olur arkadaşlar? Kreatin fosfattaki fosfat A D P'ye aktarılarak e, bakın bir reaksiyonla A T P sentezlenmiş olur. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne diyor bize? E, kasılma sırasında dediğine göre kasılma sırasında ne olur? Kreatin fosfat azalır kasılmada, e, kreatin artar. E, kreatin fosfat zaten azalmış. O zaman bunu da söyleyebiliriz. Arkadaşlar kasın boyu kısalır. Aynı oranda kas ne yapar? Şişer. Dolayısıyla kasın arkadaşlar boyu kısalır ama hacmi değişmez. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. Bakın dikkat edin. Kasılma sırasında sarkoplazmik retikulumla sitoplazmaya geçer kalsiyum iyonları. Ama gevşemede tam tersi olur. Kalsiyum iyonları arkadaşlar E R yani sarkoplazmik retikuluma geri döner. Bu ne diyor bakın, sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum iyonları artmış. Bu ne zaman olur? Bu gevşemede olur. Yani E R'nin içine girer kalsiyum iyonları. Dolayısıyla bu kasılma sırasında olmaz. Cevabımız Adana olacak.